Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Mayıs ayı yorumlarına. Bakalım Mayıs ayında e, siz sevgili koçları neler bekliyor? Evet, ilk burcumuz Koç'la başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacaksınız Mayıs ayında. Umarım güzellikler yaşarsınız. Evet. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı ve zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Evet canlarım. Geçelim bakalım. Oo, Koç burcu. Çok güzel bir kapı açılıyor önünde. Selamet kapısı, niyetinle alakalı, artık niyetin her neyse. Herkes kendi niyetini biliyor. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Ama burada sanki işle alakalı bir kapı açılıyor. Çok güzel gelişmeler var. İş sahibi olmak isteyenler, belki yeni bir işe gireceksiniz. Bu işte mucizevi olarak çıkacak karşınıza ve e, çok karlı olacak. İş bekleyenler için. Evet, değnek prensi. Bakın, niyetiniz her neyse e, çok hızlı gerçekleşecek. E, canlanma var. Heyecan var. E, sıcaklık yani çok yakında olacak. Ateş kartı ve burada da e, değneklerin sekizlisi, hızlı hızlı gelişmeler var bu konuda. Tabii ki bu iş olabileceği gibi yatırım da olabilir. E, tılsımların kralı. Bir yatırım da düşünüyorsanız çok güzel bir kapı açılacak. E, ve hızlı görüşmeler var. Bu ilişki de olabilir. Bakın, Tılsım Prensi. Elle tutulur bir fırsat, her neyse gerçekten şanslı bir dönemdesiniz sevgili koçlar. Ve hızlı gelişmeler olacak. Çok güzel bir e, başlangıç yapıyorsunuz. Fırsatlar, sağlam fırsatlar geliyor. Ve İmparatoriçe kartı. Şşt, bugün dedim uzun süredir burada video çekmiyorum. Bugün çekeyim dedim. Maviş'in çenesi açıldı. Ve burada İmparatoriçe kartı var. İmparatoriçe e, Aileyi de ifade ediyor. Belki evlenmek istiyorsunuz. Bekarlar evlenebilirsiniz. İş kurmak isteyenler kendi işini kurabilir. İşini büyütmek isteyen, isteyenler e, bu fırsatı yakalayacak hiç beklemediği anda. Ve evli olup çocuk bekleyenler, çocuğu olsun isteyenler olabilir İmparatoriçe kartı çünkü e, büyüme kartıdır. Pişman ettiniz beni. Ee, ama korkunuz var, endişeniz var. Korku çalıştırıyorsunuz. Geçmişteki yaşadığım acıları yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Size diyor ki geçmişteki acıları yaşamayacaksın. Ee, geçmişte ne yaşadıysanız e, bu kadar savunmaya geçmene gerek yok diyor. Ve aşk kartı, aşıklar kartı çıktı. Aşıklar kartı aşka çıktığı gibi biliyorsunuz kararsızlık kartıdır da bir karar vermeniz ge- gerekiyor bir konuda. Ee, o da vereceğiniz karar olumlu olacak diyor. Mutlaka olumlu olacak. Eğer e, hani bir sorun varsa da sağlıkta da sorun varsa mutlaka düzelecek diyor. Bu aşıklar kartı sağlıkta da düzelmeye işaret. Ve bakın kendinize güveniniz geliyor. Hadi bakalım çok güzel şeyler oluyor. Şşt. Tamam, anlaşıldı. Anlaşıldı. Evet, güç kartı çıktı. Kendinizi toparlıyorsunuz. Çok güzel gelişmeler var. Hadi bakalım maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili koçlar. O iki kart birden çıktı. Ee, ve hayalini kurduğunuz e, bir şeyler var. Belki gelecekle ilgili hayalleriniz var. Yapmak istediğiniz planlarınız, gerçekleştirmek istediğiniz planlarınız var. Oturmuş hayalini kuruyorsunuz ve o fırsat gelecek diyor. Bakın tılsımların şövalyesi. Size gerçekten mucizevi bir kapı açılıyor. Şşt.
Ay şu videoyu bitireyim. Tamam, değiştireceğim yerimi. Korkmuyorlar da ya. Evet, e, hayalleriniz var, gerçekleştirmek istediğiniz dedim. Burada da tılsımların şövalyesi, sağlam bir iş. E, bu işte size biri de yardım edecek. Bakın tılsımların ası mucizevi bir iş kapısı açılıyor. Tabii ki bu iş de olabilir. Kariyer, eğitim, sağlık, ilişki, güzel bir ilişki de olabilir. Evet, değişim var. Kesinlikle değişim var. Ölüm kartı e, çıktı. Köklü bir değişim yapabilirsiniz. Yani e, biten bir iş, yeni bir iş olabilir. Bir işi bitirebilirsiniz. İşten ayrılabilirsiniz. Yeni bir iş kurabilirsiniz. Yeni bir hayat var önünüzde. Ölüm kartı bir şeylerin bitmesini, e, yenisinin başlamasını te- temsil ediyor. Yeni başlangıçlar var ve e, şu ara duygusalsınız, sezgileriniz çok yüksek. Bir şeyleri hissediyorsunuz ki e, beklediğiniz bir aşksa gelecek diyor, karşınıza çıkacak. E, bunu da hissediyorsunuz. Ve burada değişiklik var. Kupaların sekizlisi, gerçekten olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Bırakıp gitmek istiyorsunuz. Ee, dediğim gibi bir iş değişikliği olabilir. Yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Bilinç değişikliği olabilir. Mutlaka bir değişiklik var. Ee, burada da hızlı hızlı haberleşmeler var. Belki alacağınız haberlerle değişiklik de gerçekleşecek. Evet, haberler geliyor bakın. Bu haberler çabuk gerçekleşecek. Çabuk gelecek haberler. Sizi mutlu edecek. Ve İmparatoriçe kartının üstüne kılıçların yedilisi çıktı. Belki e, bir evlilik söz konusu. Siz olmayacağını düşünüyorsunuz. E, istemiyorsunuz da olabilir. Bu imparatoriçe evlilik olabileceği gibi iş konusu da olabilir. Siz pek olumlu bakmıyorsunuz sanki. Ve e, evet diyorsunuz ki e, her şey ağır gidiyor. Olmuyor. Burada tılsımların yedilisi var. Bir şeyler ağır gidiyor diyorsunuz. Yetmeyen paranız olabilir. Maaşınız az geliyordur ya da işler ağır gidiyordur. Bir yandan da korku taşıyorsunuz. Gelecek, geçmişteki acıları yaşamak istemiyorum diyorsunuz. O da diyor ki yaşamayacaksın. Sürpriz gelişmeler var bu konuda ve bir teklif var. Kupa Prensi.
E, aşıklar, bekarlar, yeni bir aşk görünüyor ufukta. E, küsseniz barışabilirsiniz ya da yeni bir aşk teklifi gelebilir, bir öyle görünüyor ve burada da bulunduğunuz yerden, durumdan pek memnun değilsiniz. Ee, diyorsunuz ki elimdekiler bana yetmiyor, yeni bir fırsat lazım. O fırsatta yanı başınızda bakın. Ee, siz görmüyorsunuz. Kaldırın kafanızı, bakın, o fırsatı değerlendirin. Çünkü güçleniyorsunuz ve hayalinizi, hayalini kurduğunuz e, ya da çok düşündüğünüz bir sorununuz, sizi yoran, üzen bir sorun varsa mutlaka ve mutlaka bitiyor. Bakın çözüm geliyor. Kılıçların nasıl bir sorun kesinlikle çözülüyor. Ya sizin aklınıza gelen bir çözüm ya birinin size verdiği bir fikir sorunları halledecek. Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Şşt! Of, çıkayım ben buradan ya. Pişman oldum. Ve kartımız diyor ki sihir, sihirli bir el dokunmuşçasına maddi manevi sorunların çözülüyor. Ya zaten maddiyat çok çıktı. Enerjiler tıkandığı zaman evren çözümü kendiliğinden yapar. Çünkü enerjilerin akışta kalması gerekir diyor. Ve bakalım enerjiniz ne durumda? Çok fazla kaygı çalıştırıyorsunuz. Belki de gerçekten e, maddi durumda tıkanıklık var ya da bir sorun sizi çok fazla üzüyor. Ama ne diyor? Sihirli bir el dokunmuşçasına e, dokunmuşçasına maddi manevi sorunların çözülecek. Endişe etmene, kaygı taşımana gerek yok. Şşt! Ay kusura bakmayın canlarım benim ya. Uzun zamandır çekmiyordum. Çekeceğim geldi burada. Beni de pişman ettiler. Evet canlarım, hızlıca bitirelim. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenir, beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler.
Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.